Bugün on üç Eylül iki bin yirmi iki Salı. Ben Yusuf Özel. Değerli İlkgün izleyicileri, Muhtarlar Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Bugünkü konuğumuz Şehit Erkut Albay Mahallesi Muhtarı Sayın Selahattin Kılıç'la beraberiz. Sayın Akbay, pardon.
Akbay.
Ee, Sayın Muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Muhtarım çok uzatmadan ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Selahattin Kılıç kimdir? Bir kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Bu imkanı bize sağladığınız için teşekkür ediyorum. Ee, ben Selahattin Kılıç, Şehit Erkut Akbay Mahalle Muhtarıyım.
Evet.
İki dönemdir yapıyorum. Aslen Diyarbakırlıyım. Ee, bin dokuz yüz seksen yediden beri Şehit Erkut Akbay'da ikamet etmekteyim. Ee, çeşitli işlerden çalıştıktan sonra esnaflık yaptım, ticaretle uğraştım. Son iki dönemde de muhtarlık yapıyorum.
Bu ikinci döneminiz.
İkinci dönemimde, evet.
Anladım. Peki biraz mahalleniz hakkında bize biraz bir bilgi verir misiniz? Mahallenizin nüfusu kaç? Genelde göç alan bir mahalle mi? Genelde nereliler?
Benim mahallem yirmi bin civarında nüfusu var. yedi bin de seçmeni var. Ee, benim mahallem var, yani göç alan bir mahalledir.
Evet.
Genellikle farklı insanlar buraya işte memleketine gelirken kendine bir kat ev yapıyor. Sonra çocuğu evlendirince bir kat daha, bir kat daha bu şekilde barınmışlar orada. Şu an e, barınmışlar şu anda. E, genellikle e, tarım işleri ve inşaatlar.
İnşaat işleri.
Yani inşaat işleri ve tarımda çalışan insanlardır. E, ondan sonra mahallenin genelde e, ben Elazığ, Diyarbakır, ondan sonra Adıyaman, e, evet, Doğu kökenlidir yani.
Genelde hep doğu kökenli zannedersem.
Yüzde sekseni Doğu kökenlidir.
Anladım. Peki muhtarım, sıcağı sıcağına başlamışken şöyle yerel yönetimlerle gidelim o zaman.
Evet.
Siz iki dönemdir muhtarsınız. İlkinde zannedersem karşınıza aday çıkmamıştı. İlkinde miydi, ikincisinde miydi? Evet. Demek ki mahalleli bayağı mutlu ki, seviyor ki sizi. Hiçbir şekilde aday çıkmadılar.
Değil mi?
Zaten mahallenizde en çok şey, en sevdiği, sizdeki beklediği şey yüzünüzün güleç olması, insanların önüne çıkıp ön ayak olup dertlerini, sıkıntılarını çözmeniz. Bununla ilgili sorum şu. Yerel yönetimi biliyorsunuz, siz yerel yönetimlerle sürekli işiniz, belediyelerle, kaymakamlarla falan.
Evet.
Yerel yönetimlerden memnun musunuz? Ve en çok hizmeti hangi belediyeden alıyorsunuz?
Ya şunu şöyle söyleyeyim, Şehit Erkut Akbay, ya daha doğrusu Suriye'nin geneli de hizmete biraz susamıştı yani, geri kalmıştı.
Evet.
Fakat son zamanlarda genelde biraz ilerleme var. Kamu kuruluşları var gelmesiyle beraber işte bölge adliyesi, hastaneler, milli eğitim, yürüyerek gelmesinden sonra biraz hareketlilik var şu anda, ilerleme var.
Askeri, milli eğitim.
Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızdan işte benim mahallemle ilgili kapalı semt pazarları, e, spor kompleksleri, ondan sonra taziye yeri, e, seyirler, kreş, öyle bir projesi var yapılacak.
Evet.
E, Yüreğir Belediyesi de şu anda e, kendi çapında çalışıyorlar bazı şey yapmak için, mahallemle ilgili işte projeleri var. E, kütüphane gibi, tekrar bir taziye evi falan halk için çalışıyor. Yani kısmen bu şeylerden memnunum yani. Eksik olmasına rağmen memnunum yani.
Peki bağlı bulunduğunuz ilçe biliyorsunuz Yüreğir'e bağlı.
Evet.
Oraya da Yüreğir e, Belediye Başkanı Sayın Fatih Kocaispir bakıyor. Fatih Kocaispir de biliyorsunuz orada bayağı bir projeleri, çalışmaları kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani gençler için spor kompleksleri kurdu. Yüzme havuzları açtı. Ee, Adana'nın dikkatini çekecek Adana dışından gelen özellikle misafirler için bir ters ev olayı yaptı. Bu sizce mahalleniz için yeterli mi?
Yeterli değil.
Yani gençleri spora yönlendirebildi mi?
Benim kendi mahallem olarak söylersem yeterli değil. Çünkü benim mahallemde spor kompleksleri hiç yok. Park, parkım yok, hiçbir şeyim yok şu anda.
Evet.
Daha önceki belediye başkanları da, şimdi yine de söyledim. En azından üç beş ay kamulaştırılıp yani bir futbol sahası yahut da bir park yapılması gerekiyordu. Yapılamadı ama şu anda öbür kentsel dönüşüme ilgili konuşacak mıyız sonra gelin.
Oraya geleceğim.
Evet. Yani şu anda yeterli değildir yani. Ama başkan uğraşıyor, kendine gelen bir şeyler yapmaya çalışıyor ama benim mahallemle ilgili şu anda daha
Şimdi bildiğim kadarıyla Sayın Muhtarım, bir önceki belediye başkanı makamından çıkmıyordu. Şimdiki belediye <laughs> başkanımız da sürekli sahada.
sağda, evet.
Sürekli.
E doğru, Fatih Başkan şu anda genelde halkın içindedir yani.
Halkla beraber yani sürekli.
Halkla beraberdir yani.
Yani bir bakıyorsunuz kahvede oturuyor, bir bakıyorsunuz top sahasının içerisinde, bir bakıyorsunuz gençlerle akvaryumda, havuzun içinde.
Evet. Evet.
Güzel şeyler de yapmaya çalışıyor herhalde.
Yani muhakkak yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, tabii bu ekip işidir yani.
Tabii ki.
Bu ekip işidir. Sadece kendi tek gezmesi de olmuyor. E, inşallah e, beklentimiz var bundan gerçekleştirir yani.
Şimdi bir de e, Sayın Muhtarım, mahallenizin en büyük şeyi herhalde kentsel dönüşümle ilgili bir sıkıntı var.
Evet. Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Sizin o bölgede bazı sıkıntılarınız olduğunu da biz biliyoruz. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Şimdi bu iki bin yirmide bu sel felaketi yaşadık.
Evet.
Adana'nın genelinde. Benim mahallemden çok zarar gören mahallenin başından geliyordu. Bu Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu riskli alan ilan edildi.
Evet.
Ve ilan edildikten sonra e, Çevre Şehir Bakanlığı mahallede ziyaret edip böyle bir karar aldılar yani.
Evet.
Ve şu anda yıkım aşamasında yüzde yetmişi falan da yıkılmış yani.
O yıkımlarda da herhalde zannedersem hani kiminin elli metre, kiminin otuz metre, kırk metre gibi.
O ayrı sorunu anlatayım ben. He, o şöyle bir, sadece benim mahallemde değil ki Adana'nın genelinde var.
Genelinde var herhalde değil mi?
Genelinde vardır. Yani adam kendine bir arsa almış iki yüz metre.
Bakıyor adam bir sene geçmeden bir hisse girmiş, yirmi metre olur, otuz metre olur. Bu defa iki defa satın almış gibi oluyor. Mahalle genelinde bir sıkıntı var ve insanlar mağdurdur. Ben bunu Fatih Başkan'a sesleniyorum, lütfen bunu çözelim.
Fatih Başkan çözer bu işi.
Fatih inşallah çözer yani. E, kentsel dönüşümle ilgili de şu anda yıkım aşamasındadır.
Başladılar herhalde.
Başladılar, inşallah iki üç ayda Fatih Başkan'la görüşümde iki üç ay içinde bir temelini atacağız yani.
E peki bu kentsel dönüşüm başladı Sayın Muhtarım. Şimdi bu insanlar kentsel dönüşümden dolayı biliyorsunuz oralar yıkılmaya başladı.
Evet.
Yıkılmaya da hala devam ediyor. Bu insanlar ne yaptılar, ne ettiler, nerelere gittiler? Hani biliyorsunuz ülkemizin şu son dönemde ekonomik bir krizde, ekonomik bir buhranda olduğu bir dönemde. Yani oraya başlaması doğru muydu sizce? Veyahut da geç kalınmış bir olay mıydı?
E şunu artık o, şey, o aşamaya geçtik çünkü yıkıldı yani neticede.
Hala da yıkıma devam ediyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet, yani zaten yüzde seksen yıkım gerçekleşmiş zaten. Yani şu anda kiralar iki sene önce on üç bin lira devlet veriyordu kira olarak, bedel olarak.
Bir kadın veriyorlardı, evet.
Ama şu anda iki senenin kirası da şu anda kira kırk bin elli lira olmuş.
kırk bin liraya çıktı.
Ve insanlar mağdur oldu yani, kira konusunda çok mağdur oldu. İşte bazıları ev hala bulamamış, ev bulamıyor.
Evet doğru.
Ee, bir fırsatçılık da var.
Şu Allah'ın emri.
Yani öyle bir fırsatçılık da var ve insanlar gerçekten mağdur oldu. Ee, hala kırk elli tane evde çıkmamış. Yani sorduğunda niye çıkmıyorsunuz? Bak işte bir an önce yapılsın evleriniz falan. İşte ev bulamıyoruz ve kira yüksek, gücümüz yok. Öyle bir sıkıntı var hatta yani.
Peki muhtarım, mahallenizin gençleri ne yapıyor?
E, evet, öyle bir, bir sorunumuz var uyuşturucuyla ilgili.
Uyuşturucuyla ilgili.
Evet, gerçekten mahalle şu anda çok zor durumdadır. İnsanlar akşam geceleri yani aile olarak gezemiyor.
İnsanlar dışarı çıkamıyor, ister istemez korkut, evet.
Dışarı çıkamıyor. Yani her gün bir sokakta biri vuruluyor yani. Öyle bir sıkıntı var. Burada da yetkililere sesleniyorum. Birazcık daha duyarlı olsun ve orayla ilgilensinler yani.
Yani peki pe, muhtarım şunu söyleyeyim, hani siz gençlerin önünü açmaya elinizin yettiğince, gücünüzün yettiğince muhtarlık makamınızı da kullanarak, yerel yönetimleri de kullanarak birçok gençlerin önünde duruyorsunuz.
Ya bu sadece,
Ülkede oylardan vazgeçsinler diye. Böyle.
sadece bu asayiş işini de çözüm bir durum değildir yani. Yani bu insanların biraz iş sahası açılması gerekir. Belediyelerde de olsun, işte kaymakamlıklarda olsun ve merkezi hükümette de olsun. Bu bir ekip işi olması lazım bu çocukları kurtarmak için.
Mutlaka.
Yoksa tek başına yani bir muhtar da bir şey yapamaz. E, belediye de yapamaz yani.
Muhtarım zaten siz köprü, köprü vazifesi görüyorsunuz orada yani.
Bir de evet, kesinlikle öyle.
Yerel yönetimlerle, kaymakamlıkla, valilikle.
Bu şekilde dilekçemi İçişleri Bakanı'na vermiştim bu konularla ilgili.
Kaç tane dilekçe verdiniz muhtarım bugüne kadar?
Üç dört tane dilekçe verdim. Hadi İçişleri Bakanlığı'na gelip görüşme de yaptık. Görüştük, sıkıntılarımızı birebir de anlattık. Ben kendi şahsım olarak sekiz on kişiyi mesela kurtardım, fabrikalara yolladım. Ama bu yeterli değildir yani.
Tabii ki.
Bu yeterli değil yani. Ben bireysel olarak kendim mücadele ediyorum.
Hepsi var.
Şunları kurtarmak. Yoksa alıp da asayişle atıp ceza vermekle bu çözülmüyor yani.
Ya bu şu, ha, tamam belki o caydırıcılık olabilir de ama dediğiniz gibi belli bir yere kadar.
Belli bir yere kadar.
Belli bir yerden sonra zaten sıkıntı yaratıyordu.
E, kesinlikle.
Peki ulaşımla ilgili şey ne diyeceksiniz? Biliyorsunuz
Ulaşımla ilgili benim mahallemde yani bir sıkıntı yok desem yani yok yani sıkıntı yok. Çünkü üç dört araba geçiyor buradan. Yani cam otobüsleri geçiyor. Yani yollarda biraz sıkıntı var. Adana'nın genelinde de vardı.
gelenler ama sizin o tarafta biraz daha herhalde Sayın Muhtarım yollar dar mı?
Ulaşımda da. Ama mahalle, yani mahalle kültürü vardı tabii ki yani.
Mahalle kültürlerini biliyorsunuz, yollar dardır yani.
E, mahallemiz kastediyorsanız doğrudur yani. İşte bu da bu kentsel dönüşümlerle falan çözülür. Başka belki göreceğiz yani.
Bekleyip göreceğiz diyorsunuz. Peki biraz da Türkiye gündemini konuşalım muhtarım. Madem mahalleden bahsettik, şey yaptık, mahallenize de bilgileri verdiniz.
Evet.
Size göre yerel yönetimler Adana'da görevlerini yapıyorlar. Bu büyükşehir olur, Yüreğir olur, Seyhan olur, Çukurova olur. Yani gözlemleriniz, gördükleriniz, izlenimleriniz, yani illa biz Yüreğir'de oturuyoruz, Yüreğir Belediyesi'ne bağlıyız diye bir kaydı yok.
Hı hı. Evet. Yaşam kendimi gözlerime şöyle baktığım zaman evet hep bütün belediye başkanları işte yapmaya çalışıyor muhakkaktır yani. Tabii her ülkede ekonomik şartlarda var, belediyelerin zor durumlar var şu anda. Fakat e, e, Çukurova Belediye Başkanı şu anda yani görevini tam yapan belediye başkanlarından biri diye ben öyle görüyorum.
Evet.
Ee, öbür belediyelerimiz de kısmen de yapıyor ama istediğimiz gibi yani Adana'nın bir hizmet daha gelmemiş yani.
Adana'ya hizmet gelmiyor.
Yani Adana'ya atılacak bir hizmet daha gelmemiş yani. Gerek Yüreğir olsun, gerek Büyükşehir olsun.
Peki ekonomiyi nasıl görüyorsunuz muhtarım?
E, ekonomi, e, ekonomi iyi değil.
Ülkenin, ülkenin gidişatını.
Bunu en çok yaşayan bizleriz.
Yani siz bunu sizin mahalleden dem vuracağım fakat hani sizin mahallenin hani dediğim gibi insanların yaptığı işler belli. Genelde inşaat işiyle çok az bir kesim esnaf, birçok e, geri kalan geriye kalanlar da işsizlikte zaten orası da zaten şey.
Evet. Ekonomik iyi değil. Çünkü bu muhtarlar olarak ilk başta en çok sorun, sorun yaşayan bizleriz. Vatandaşla iç içe olduğumuz için işte sosyal araştırma projelerinde şuradan buradan. E, genelde benim beş sene önce yüz kişi yardım alıyordu, şu anda bin kişiye çıkmış.
Ama muhtarım şimdi insanlar sıkıştı mı direkt gittikleri kişi muhtarlar.
Muhtarlar evet. Yani bir de benim mahallemde tarım ve inşaatla çalıştıkları için e, işte her zaman olmadığı için asgari ücreti de beş bin beş yüz gerçekten yetmiyor ve sıkıntı çok. Bir kira olmuş kırk bin elli bin lira.
Evet.
Aşağı yok. Yani bayağı sıkıntı var şu anda insanlarda. Yani bunu en çok şeyle biz çekiyoruz şu anda.
Peki muhtarlık size göre nasıl bir meslek? Muhtarım.
Ya ben seviyorum. Önceden biraz nasıl ama gerçekten de seviyorum. İnsanlarla uğraşmak, insanlara yardım etmek, insanlarla uğraşmak gerçekten benim hoşuma gidiyor.
Hani bildiğim kadarıyla siz esnaflıktan gelen bir insansınız.
Evet.
Esnaflığı çok iyi bilen bir insansınız. Yıllarca bu memlekette esnaflık yaptınız. Yani nereden geldi aklınıza muhtarlık?
Ya şöyle bir ben e, şunu söyleyeyim, bu on iki Eylül hareketinden dolayı okul okuyamadım.
Evet.
Bu beni engellediğinden dolayı. Ben öyle içimden var insanlara böyle hizmet yapmak için böyle bir iş vardı. En sonunda ne, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ben muhtarlıktan başladım. Aklıma geldi. E insanlara yardım ettiğim zaman gerçekten keyif alıyorum.
Peki ileride siyasete girmeyi düşünüyor musunuz muhtarım?
Mutlu oluyorum yani. Bilmiyorum, bilmiyorum ben şu anda yani. Olabilir de yani.
Çünkü günümüz, günümüz şartlarda bu e, iki bin on dokuz yerel seçimlerden bu tarafa baktığımız zaman muhtarların çoğu şu an aklından, hani hepsini demiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Diğer muhtarlarımız da bizim için çok kıymetlidir. Çoğu muhtarla hani zaman zaman görüşüyorum. Akıllarında meclis üyeliği, efendime söyleyeyim, kimisi belediye başkanlığı, çıtayı bayağı yükseltmiştir.
Hı hı.
Sizin şöyle içinizde öyle ukde olan, ya iki, iki dönem muhtar oldum, ya halka hizmet ettim, biraz daha geniş kesime hitap edin diye bir düşünceniz falan
Ya muhakkak geçer yani. E var düşüncem var tabii.
var diyorsunuz yani.
Var evet.
Vallahi bu muhtarım, e, tabii ki yani her insan aklından geçer diyeceksiniz.
Evet. Bu düşüncem var. Kesinlikle yani. Dedim yani en azından iki dönem muhtarlık yaptıktan sonra biraz daha çıta yükselteyim. Ama belediye başkanı da öyle bir o kadar benim e, şeyim yok yani.
İçinizde kalmak şartıyla tabii ki içinizde bir parti var gönlünüzde.
Evet, var.
Peki onlarla bir görüşmeleriniz var mı? Yoksa bu kendi kafanızda ya da kendi çevrenizde olan fikirde mi?
Evet var. Yok. Ha görüşmelerim, görüşmelerim var. Ben de aslında onlardan, onlardan gelen bir taleptir.
Biliyor musunuz? E, muhtarım şöyle söyleyeyim. Hani sizin o bölgede gerçekten hem nüfusunuz var, hem sevilen bir insansınız.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim.
Ya ben şunu söyleyebilirim kendimden. Ben muhtar olduktan sonra bak gerçekten samimiyetimle söylüyorum, ama muhtar arkadaşlarımı eleştirmiyorum yani. Ona da elimden geleni yaptı. Fakat ben muhtar olduktan sonra mahalleme gerçekten hizmet yaptım. Postane getirdim. Halk otobüsü getirdim. Ondan sonra ekmek, halk ekmek büfesini getirdim.
Orada birçok şey yaptınız muhtarım.
Çok şey yaptım.
Yani oraları ben yakından takip ettim biliyorum yani.
Ondan sonra elektrik ilgili sıkıntılarımız var, onu giderdim. Yani sosyal, özellikle sosyal çalışmadaki projeler hem maddi olarak hem maddi olarak çok kesinlikle yani.
Çoğu zaman zaten cebinizden hep şey yaptınız, harcadınız onları yani hiçbir şekilde.
Evet.
Yoksa muhtarlıktan aldığınız şey yani.
Kesinlikle Allah razı olsun iş adamlarımız var. Kendim de katkı yapıyorum.
Muhtarım peki bu şeyi nasıl beceriyorsunuz ya? Yani iş adamlarınızla halk arasındaki köprüyü nasıl kuruyorsunuz?
Ya ben güveni vermişim bir kere. Bana güveniyorlar. Öyle güvenip kaymakamlıktan bir bu fakirdir buna yardım yapılsın dediği zaman ben kırmızıya inanıyorum. Evet şeyde ekmek var muhtar dediği zaman bu kesinlikle yalan söylüyorum.
Yani Selahattin Kılıç denildiği zaman insanları arabasına alıp kaymakama, kaymakamlığa kadar götürüp işini bizzat kendi eliyle döndüren, imzalattıran, evrağını eline veren, tekrar arabasıyla evine kadar bırakan bir insansınız.
Evet. Kesinlikle yani. Laf olsun diye söylemiyorum.
Yok ben gerçekten sizden önce de yani birkaç defa mahalleye geldiğimde hani mevzu mevzu işte ya muhtar falan dedim de O bizim diyorlar canımız ciğerimiz diyorlar.
Evet, kesinlikle yapıyorum yani bunları. Evet.
Yani bunu neye borçlusun yani? Bu aktifliği, bu güzelliği, bu insanlarla dostaneliği.
Ya şunu şöyle benim yani bizim orada büyük bir aşiretimiz var. Gerçekten de hem de iyi bir insanlar vardır. Şimdi benim babam herkes tanır. Ben muhtar adayım, kendisi diyor da işte Bekir dayının oğludur, efendidir, namuslu terbiyelidir. Bu şekilde yani.
Eskiden biliyorsunuz bizim e, muhtarım.
Evet.
Hani muhtarlık babadan oğula işte filancanın oğlu artık baba kenara çekiliyor, oğlan devam edecek. Babadan oğula diye gidiyordu. Ama sizde öyle bir şey de yok muhtarım.
Böyle bir şey evet. Tam tersine herkes bana diyor, sen niye muhtarlık?
Yani siz damlanmışa gibi orada iki yıl önce çıktınız iki dönem önce.
Evet.
Ben adayım dediniz. Ve çok büyük bir farkla götürdünüz yani.
Kesinlikle iki tane de fark var.
Mahallenin dörtte üçünün oyunu alarak geldiniz yani.
Evet. Ya dedim ya işte bizim aileden de kaynaklanıyor.
Yani size siyasi olan ters görüşlü insanlar bile geldi size oy verdi.
Kesinlikle.
Bunu niye bağlıyorsunuz muhtarım?
E demin e, Yusuf Bey demin söyledim ya dedim, aileden gelen bir şeydi. Ben de şimdi şöyle muhtar olduktan sonra benim aklıma güzel laf söyle, muhtarın gelip geçicidir. Önemli olan hizmettir yani.
Tabii ki.
Yani arkamdan kimse bir laf söylemesin. Evet bu adam beş on sene muhtarlık yaptı, gerçekten hakkıyla yaptı. Yani ondan dolayı kendime dikkat ediyorum. Elimden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum ve bunu keyifle yapıyorum.
Peki Sayın Muhtarım.
Burada söylüyorum, toplantılara gidince diyorlar ki işte şey de kalkıyor muhtarın memnun ben, muhtarım Allah sana yardım etsin. Ya Allah hepimize yardım etsin de benim ailemden memnunum yani.
Tabii özel. <laughs> Mahalleniz de gerçekten sizden memnun muhtarım.
<laughs> Evet.
Muhtarım şimdi bir sorum şöyle olacak. Hani lafın başında da siz onu söylediniz kendinizi anlatırken, ifade ederken. Ben ticaretten gelirim, esnafım dediniz.
Evet.
Ülkenin şu anki durumu size göre gidişatı nereye gidiyor? Düzelir mi? Böyle mi gider? Bir esnaf olarak
Vallahi şöyle, şöyle baktığım, esnaf olarak baktığım zaman şu anda yani bir umudum yok yani.
şu an için mi?
Şu an için bir umudum yok yani.
Peki ilerisi için?
Düzeleceğinden umudum yok. Çünkü tarım olarak sıkıntı yaşıyoruz. Ondan sonra e, ekonomide sıkıntılar var. İşsizlik var. Ondan sonra nasıl düzelecek işte ben fazla girmek istemiyorum. <laughs> Aşağı gitmek istemiyorum ama umudum yok.
Şu an için diyorsunuz.
Şu an umudum yok. E, karamsarım yani gerçekten. Yani.
Muhtarım bunu zaten e, birçok insanlar da söylüyor. Diğer muhtar adaylarımız da söylüyor. Halk da söylüyor. Yani şöyle dışarıdan bakın, yani iktidar kanadından baktığınız zaman ülke Paris, ama aşağı indiğiniz zaman gerçeklerle baktığınız zaman ülke Suriye.
O zaman kesinlikle öyle mi diyeyim yani?
Yani dışa bağımlılığımız,
Şöyle söyleyeyim ben, e, sabit maaş alan insanlarla ticaret eden arasında ikiye bölüyorum ben. Sabit alan maaş alan insanlar on beş bin lira alsa geçinemiyor şu anda.
evet.
on beş bin lira alsa geçinemiyor.
Yani asgari ücret elektrik faturası nasıl geçinecek yani?
Ya artık asgari ücretle geçinilen hakikaten yani muhtarım Allah gerçekten yardımcılar olsun aslında. Bir de biliyorsunuz yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ders yılı başladı. Okullar açıldı. Yani insanlar çocuğuna çanta alırken, kalem alırken kılı kırk yere gidiyorlar. Abi kalem ya. Beş tane kırtasiye dolaşıyorlar.
Evet.
İnsanlar da haklı.
Ya işte diyorum abi ben kırtasiyeler alabilmek için muhtara geliyorum. Muhtarım bir yerde yardım var mı acaba alamıyorum diye. Çocuk ilkokula gidiyorlar.
Allah yardımcılar olsun diyelim.
Yani böyle bir sıkıntı, gerçekten sıkıntı var. İnşallah iyi olur. Ben yanılıyım. Ama şu anda öyle umudum yok yani.
Ya Sayın Selahattin Muhtarım şöyle söyleyeyim. Siz aslında kolay kolay karamsar olmazsınız da.
İşte
Yani niye bu karamsarlık çizgisini çizdiniz ya?
e ben halkın içinde olduğum için bunları yaşa, yaşıyorum ve birebir yaşıyorum yani. İnsanlar yani. Yani umutları kırılmış yani. Yani düşünebiliyor musun? Yani asgari ücret bin beş yüz, beş bin beş yüz, bir daire olmuş iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz daire de kalmadı muhtarım.
Yani Kiremitha'dan bahsediyorum.
Hayır.
Daha Adana'nın daha bir yerden bahsetmiyorum yani.
Evet. E bunun içinde zaten elektriğini de suyuna koyduğu zaman zaten bu üç, üç buçuğu buluyor yuvarlak hesap.
Kesinlikle gerçekten öyle sıkıntıdır.
Ama yine de düzelir diyelim, iyi olur diyelim.
Yani inşallah düzelir. Önümüzde bir seçim de var. Ee, hayırlısı neyse olsun diyoruz yani.
Hayırlısı neyse olsun diyelim. Anladım muhtarım. Muhtarım bize zaman ayırdığınız için, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok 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 teşekkür ediyoruz. Değerli İlkgün izleyicilerim, bir muhtarlar programının sonuna geldik. Değerli muhtarım Selahattin Kılıç'a çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdığı için, programımıza katıldığı için. Bir dahaki haftaya buluşmak üzere, hoşça kalın.